من البهو هبت رياح هبا.
Aynı reyonda farklı eşyalar da satılsalar onların o farklılığı itibar edilmez. Adam der ki şu reyondan aldığım malların hepsi aynı tür, aşağı yukarı birbirlerinden farklılık var ama önemli değil. Hepsi atıyorum 10 riyal. İçinde mikrofonu bozukmuş. Fark etmediniz, görmediniz, karşı tarafta size söylemedi. Aldınız, sonra baktınız ki kullanırken ses bozuk geliyor. Herhangi bir vakitin de beyanı olmaksızın. Peki işte böyle bir hadise olursa o zaman bu caiz midir? Caiz değildir. Neden? Çünkü bir vakit tayin edilir. Ben sana bir araba satıyorum ama bu arabada ben bir hafta ya da bir ay gezeceğim şartıyla sana araba satıyorum. Ama olan bir kimse görmediği bir malı alacak ya da satacak. Neticede bu kimsenin böyle bir alışveriş yapması caiz midir, değil midir? Böyle bir alışveriş yaptığında görmüyor ya, muhayyerlik, hıyar rü'yet diye bir şey onun için tahakkuk eder mi etmez mi? Görmedi. Bugün günümüzde çok yapılıyor değil mi? Ön ödemeli satışlar diyorlar bu. İstisna akdi bakın farklı bir şey. Araba daraya, yani boş olarak tartıma gider. Sonra dolusu tartılır. İki defa tartım ücreti olur, işi olur. Bu esnada bunun tartımının ücreti kime ait? Yani bir kimse ben sana kilit satıyorum, anahtarı satmıyorum deme lüksüne. Ben sana bu telefonu satıyorum 10 lira, sen de aldım dedin. Baktın ki ertesi gün o malda kusur var. Kusurundan dolayı sen geri iade et istediğinde ben kardeşim kabul etmiyorum. Ben sana bunu sattım ama kusuru yok demedim ki diyebilir mi? Ben bunu sana sattım desem de ne olmaz? Satış olmaz. Halbuki para var, mal var, vakit var ama bu mülkiyet benden çıkıp oraya intikal etmiyor. Ben seninle anlaşma yapıyorum. Benim diyorum bir arabam var. Şu anda İstanbul'dan geliyor. O arabayı sana satıyorum. Arabayı satacağım ama gelince satacağım sana. Yani teslim edeceğim. Dolayısıyla şimdi seninle anlaşıyoruz. Kaça anlaşıyoruz? Ya ben sana bir inek satıyorum. Günde 30 kilo süt verir. 30 kilo süt vermesi şartıyla ben sana bunu satıyorum. Bir reyonda aynı cins mal farklı fiyatta satılmıyorsa onların birbirinin mislidir. Velev ki aralarında ufak tefek farklar olsa bile diyor. Şartıyla da satıyorsunuz. Beyazdır, siyahtır diye satıyorsunuz. Adam sizden siyah bir araba istedi. Efendim siz aynı vasıflara sahip ona beyaz bir araba verdiniz. Ama arabada hiçbir kusur yok. Aynı özellikler.
سواه وينصر جندا ألح الدعاء، ليعلو الكتاب ويخبو سواه وينصر جندا ألح الدعاء، ألح الدعاء.